15 daha.
Gördüm.
Pas.
Rest.
Ben yokum.
Kentim vardı.
Oo Şevket, sen çok dişli çıktın ya. Hiç renk vermeden rest diyor. Adama bak ya.
İşin içinde iddia yok, sallıyorum rahat rahat.
İddia olmaz olur mu? Masada para yok diye öylesine mi oynuyoruz sandın?
Parasına mı oynuyoruz?
Şu anda tam 5000 YTL'm var.
Ne? Şevket?
Ama bu şimdi mi söylenir? Ya kaybetseydin?
Biliyorsun sandım.
Kazandı Şevket. Kazandı. Canım benim, harikasın.
Tamam mı, devam mı?
Devam canım, devam.
Temiz hava, yürüyüş. Nasıl iyi geldi bilseniz. İçim açıldı vallahi.
Benim de çok hoşuma gitti. Geçen gün öyle tartışmamıza şahit oldum.
Çok üzüldüm.
Fazla tartışmayız biz. Çünkü artık fazla konuşmuyoruz.
İş güç tabii. Zaman azalıyor.
Onunla bir ilgisi yok. Yorulduk birbirimizden. Biliyor musun? Ben de Oya'nın hastasıydım bir zamanlar.
Sahi mi?
Yangın gibi bir ilişkinin enkazı altında kalmıştım. Oya çekti çıkardı beni. O çok güçlüydü, dayanıklıydı. Uyandıracak kadar dimdik duruyordu. Ben sallanıyordum. Birbirimizi tamamladığımızı sandık. Aşk sandık. Hiç sevgili olamadık. Hala ben hastayım, o doktor. Sanki aramızda görünmez bir çizgi var. Ne ben o tarafa geçebiliyorum, ne o benim tarafıma geliyor. Öyle karşılıklı durmuş birbirimize bakıyoruz. Hangimiz daha önce sırtını dönüp gidecek diye bekliyoruz. Kafanı şişirdim.
<laughs> Yok canım. Siz benim yara izimi biliyorsunuz. Şimdi ben de sizinkini görüyorum. Bu güven demektir. Hoşuma gitti.
Sen makarna suyunu koy. Ben salatayı yaparım.
Şimdi aklıma geldi ya. Benim ödevim vardı.
Hep öyle olur zaten. Gezme biter, ödev hatırlanır.
Vallahi unuttum baba.
Koş dersini yap sen. Ben hallederim.
Sağ ol.
Sen de yorgunsun, uğraşma, dışarıdan söyleyelim.
Ay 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 ölüyorum. Bir Allah'ın kulu bakmıyor. Tahsin. Ay ay.
Anne ne oldu?
Ay bir de soruyor. Sürüklediniz beni ta İstanbullara, canımı çıkardınız. Mahvoldum yorgunluktan, bittim.
Şimdi böyle oldu değil mi?
Ben çıktım.
Sıra sende. Hadi banyoya.
Aman oğlum, bir daha bunun aklına uyup da beni götürme oralara. Bak hasta oldum.
Tamam anne tamam, götürmem.
Ne yiyeceğiz?
Dışarıdan söyleyelim diyoruz.
Ay istemem öyle kuru kuru. Bir çorba yap bari.
Tamam.
Gezmeye gelince koşuyor, yemeğe gelince dışarıdan söyleyelim. Para basıyoruz biz sanki.
Anne yapma. Ne zamandır ilk defa böyle güzel vakit geçirdik. Tadımızı kaçırma ne olur.
Şşt, bak ne diyeceğim. Bunun ailesiyle çok içli dışlı olma. Ay yapma suratını öyle, anneni dinle. Niyetleri başka, yontmak istiyorlar seni.
Allah.
Erkek kardeşi para isteyecek yakında. Yok de, verme. Bir alışırsa arkası gelmez. Ece'nin karısıyla para yüzünden birbirlerine girdiler, duydum ben. Adam tefeciden bile para almış düşün. Borç bini aşmış, gırtlağa dayanmış.
Keçi kardeş, rahatsız mı oldun? Ulan sana diyoruz hey!
Ne?
Ne denmez, efendim denir, görgüsüz.
Gitme.
Borazlanıyor abi. Koparayım mı şunun ibiğini?
Dur.
Padişah efkarlı bugün, ilişmeyin. Haremindekilerin biri gitti, biri geldi. Yaraları depreşti.
Bana bak, kimseyi çekecek halde değilim. Git başımdan.
Hamile olan karın öbürü metresin mi, yoksa tam tersi mi? Anlamadım ben şimdi. Ulan o ikinci gelen var ya, çok güzeldi be. Niye o kadar kızdırdı seni?
Sana ne be? Gitsene başımdan.
Anladım ben senin derdini. Bakayım. Kaşınıyor mu lan şuralar? Bir şeyler mi çıkıyor lan başında yoksa? Ha?
Ulan senin...
Ulan senin...
Abi!
Gardiyan! Gardiyan!
Şunları da bir kontrol edelim.
Merhaba.
Nereye kayboldun sen?
Bir işim vardı, sonra da yürüdüm öyle.
Hı, ne bu surat? Hala para meselesine mi üzülüyorsun? Dert etme dedim Necla. Aa. Gel taze çay var, içelim bir bardak.
Sağ olun, üstümü değiştirip çıkacağım hemen. İşe geç kalıyorum.